Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnşallah bugün Emsile kitabımızın 14. dersini okuyacağız. Şimdi bugünkü dersimizde emri hadırı inşallah emri hadır binay ma'lumu işleyeceğiz. Şimdi emir konusunu iki ders önce işlemiştik. Emrin gaib kısmını öğrendik. Gaib bina ma'lum, gaib bina mechul. Bugün ise muhatap veya hadır, daha önce bu ikisinin aynı manaya geldiğini söylemiştik. Hadır veya muhatap aynı şeydir. Emri hadır yani muhataplara emir nasıl yapılır? Bugün onu öğreneceğiz. Bu da tabii iki türlüdür. Muhatabın bir bina malumu var, bir de bina mechulü var. Şimdi emir yapılırken muhatabın bina malumu ayrı bir kelime ile yapılır. Ayrı bir siga ile yapılır. Muhatap bina mechulü ise gaiplere olduğu gibi lam ile yapılır. Çünkü daha önce emrin iki türlü yapıldığını öğrenmiştik. Yani bir lam ile yapılan emir, bir de ayrı müstakil bir kelime ile yapılan emir. Hani gaiplerin bina ma'lum ve bina mechulünde fi'le mudara'nın başına lam eklemiştik. Muhatapların bina ma'lumunda ayrı bir kelime kullanacağız. Muhatapların bina mechulünde ise tekrar lamı kullanacağız. Yani dolayısıyla bazı yerlerde lam, bazı yerlerde ise ayrı bir kelime kullanılıyor. Şimdi bugün muhatap bina ma'lum yani emri hadırı öğreneceğimiz için bugün ayrı bir kelime ile bu emrin yapıldığını inşallah öğreneceğiz. Nedir o birinci kelimemiz? Unsur. Unsur emri hadır yani muhataplara yapılan emir. Dikkat edin, unsur ayrı bir kelime. Yani fi'le mudara'ın başına lam harfi getirilerek yapılmış bir emir değil. Ayrı bir kelime ile yapılmış bir emirdir. Nasıl okuyoruz? Emri hadır, binay ma'lum, müfredi müzekkeri muhatap. Manası yardım et sen gelecek zamanda. Tabi burada niye gelecek zaman vurgusu var? Bunu daha önce söylemiştik. Çünkü emir ancak gelecek zamanda yapılabilir. Şimdiki zamanda veya geçmiş zamanda emir yapılmaz. Evet, ikinci kelimemize geçiyoruz. Unsura, fi'l emri hadır, binay ma'lum, tesniye müzekkeri gayb manası yardım edin sizler iki hadır erler gelecek zamanda. Yani siz iki erkek yardım edin demektir. Unsuru emri hadır, binay ma'lum, cem'i müzekkeri muhatap manası yardım edin sizler cem'i hadır erler gelecek zamanda, yani siz erkekler yardım edin. Unsuri bu ise müennesler içindir. Emri hadır, binay ma'lum, müfredi müennesi muhataba manası yardım et sen bir hadır avret gelecek zamanda, yani sen kadın yardım et demektir.
Tabi burada dikkat ettiğimizde hepsinde bak ayrı kelime var. Unsur, unsura, unsuru ayrı fiil-i mudara'tan ayrı bir kelime olduğunu görmekteyiz. Yani baştan sona muhatapların baştan sonuna ayrı bir kelimedir. Unsura emri hadır bina ma'lum tesni müzekkeri muhatap manası yardım edin sizler iki hadır avretler gelecek zamanda. Tabi burada da bir tekrarın olduğunu görüyoruz. Daha önce de unsura geçmişti tesni müzekkeri muhataplarda. Burada yine unsura geçiyor. Dolayısıyla unsura kelimesi hem iki hadır erkeğe hem de iki hadır kadına kullanılabilir. Yani bir kelime iki mana içinde kullanılabilir. Hani mudarate de benzer örnekleri vardı. Aynı manaya gelen kelimeler madide de vardı. Dolayısıyla da emri hadırda da aynı manaya gelen, ya estağfurullah birden fazla manaya gelen kelimeler olabilir. İşte unsura kelimesi böyle bir kelime. Unsur ne ise emri hadır bina-i ma'lum cem'i müennesi muhataba manası yardım ediniz sizler cem'i hadır avretler gelecek zamanda, yani siz kadınlar yardım edin demektir. Dikkat edin bunun çekimi 6 tanedir. Niye? Çünkü muhataplar toplamda 6 tane olduğu için muhataplar için vaat edilen ve bırakılan emir sigamız da bu kelimemizde toplam 6 tane çekim sahibidir. Böylece muhatapların emrini öğrenmiş olduk. Şimdi emri hadırın bina mechulunu öğreneceğiz. Yani muhatapların bina mechulunun nasıl emredildiğini inşallah öğreneceğiz. Şimdi burada yine tekrar lam ile yapıyoruz. Niye ayrı bir kelimeden lama geçiyoruz? Çünkü ayrı bir kelime ile yapılan emir sadece muhatap ve bina malumlar için geçerliydi. Onun dışındakilerin hepsi lam ile yapılıyordu. Dolayısıyla muhatabın bina mechulü de yine daha önce gaiplere eklediğimiz lamı burada da kullanıyoruz ve muhatapların bina mechulüne tekrar fiil mudari'nin başına lam getirerek yapıyoruz. Bu lamımızın ismi lam-ı emir idi. Hani daha önce de öğrenmiştik ismini gayiplerde. Bu aynı lamdır. Değişen herhangi bir şey yok. Birinci kelimemize geçiyoruz. Litunsar. Tunsarudur fiil mudara'mız. Başına lam geliyor. Litunsar. Emri hadır. Tabi yine emri hadırdır. Çünkü muhataplara yapılan bir emirdir. Binay mechul, müfred-i müzekkere muhatap. Manası yardım olunsun bir hadır er gelecek zamanda. Bunu edilgen şeklinde okuyoruz. Yardım olunsun bir hadır er gelecek zamanda. Yani o erkeğe yardım edilsin demektir. Litunsara emri hadır binay mechul. Tesni müzekkere muhatap manası yardım olununuz sizler iki hadır erler gelecek zamanda. Litunsaru bu da cem'i müzekkerdir. Tabi buralarda yine harekenin cezmedildiği, nunların hasfedildiğini yine dikkat ediyoruz. Çünkü bu lam cezmediyor. Yani kelimenin sonundaki harekeleri ve nunları götürüyor. Litunsaru emri hadır binay mechul cem'i müzekkere muhatap manası yardım olununuz sizler cem'i hadır erler gelecek zamanda. Litunsari, tunsari nedir? Burada da tabi yine nun hasfe gitmiştir. Emri hadır binay mechul müfredi müennesi muhataba manası Yardım manası yardım olunsun bir hadıra avret gelecek zamanda, yani o kadına yardım olunsun demektir. Emri hadır litun sara, emri hadır bine mechul tesnim müennesi muhataba manası yardım olununuz sizler efendim iki hadır avretler gelecek zamanda. Şu litun sarının manasını galiba yanlış söyledim, onu tekrar yapayım. Manası yardım olun sen bir hadır avret gelecek zamanda şeklinde okuyoruz. Litun sara emri hadır bine mechul tesnim müennesi muhataba manası yardım olununuz sizler iki hadıra avretler gelecek zamanda. Son kelimemiz litun sarne emri hadır bine mechul cem'i müennesi muhataba manası yardım olununuz sizler cem'i hadır avretler gelecek zamanda. Şimdi burada dikkatinizi bir şey çekeceğim. Mütekellimleri de getiriyor. Muhataplardan sonra mütekellimleri getiriyor. Aslında olması gereken bu. Yani gayiplerin emrinin bina mechulunu öğrendik. Ondan sonra muhatapların bina mechulunu öğrendik. Şimdi de mütekellimlerin bina mechulunu öğreniyoruz. Aslında normalde ona da ayrı bir bab gerekiyordu. Çünkü madem gayiple muhatapları ayırıyorsun, o zaman mütekellimleri de ayırman lazım. Ama mütekellimler iki tane olduğu için onları ayırmadı ve muhatabın arkasına ekledi. Yalnız burada şuna dikkat edeceğiz. Gayiplerin bina mechulunu anlatırken de gayipler bittikten sonra mütekellimler zikredilmişti. Burada tekrar zikrediliyor. Dolayısıyla burada bir tekrarın söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Ha, bu tekrar karşısında ne yapmamız gerekiyor? Ya gayiplerin sonunda bulunan o iki mütekellimi okumayacağız ya da burada yer alanı okumayacağız. Yani iki yerden birisinin okumayacağız çünkü tekrar oluyor. Ha, biz ne yapabiliriz? Mütekellimlerin normal yeri muhataplardan sonra olduğu için gayiplerden sonraki o iki tane mütekellimi okumayız. Muhataplardan sonra gelen mütekellimleri okuruz. Ya da ikisini de madem kitabımıza geçiyor, ikisini de ezberleyebilirsiniz. Zaten aynı şeyleri ifade ediyorlar. Li unsar emri hadır binay mechul nefsi mütekellim vahdehu manası yardım olunayım ben gelecek zamanda. Yani bana yardım edilsin. Yardım olunayım derken yani bana yardım edilsin gelecek zamanda. Linunsar ise emri hadır binay mechul nefsi mütekellim ma'al gayr manası yardım olunayız biz gelecek zamanda. Yani yardım olunsun bize, bizlere yardım edilsin şeklinde emir yapıyoruz. Tabi buradaki Osmanlıca olduğu için günümüz Türkçesiyle hafif bir farklılık olabilir. Böylece emri hadırın bina ma'lum ve bina mechulunu tamamlamış olduk. Yani muhatapların hem bina ma'lumunun hem bina mechulunun nasıl emir yapıldığını anladık. Burada bir daha tekrar edelim iyi anlaşılması için. Emir iki türlü yapılır. Bir, fi'l-i mudara'nın başına lam getirilir. İki, ayrı bir kelimeyle yapılır. Gaiplerin bina ma'lumu ve bina mechulu lam ile yapılır. Muhatapların bina mechulu yine lam ile yapılır. Mütekellimler yine lam ile yapılır. Sadece muhatap bina ma'lumların lam ile yapılmaz. Ayrı bir kelimeyle yapılır. Bunu tekrar etmiş olalım. Çünkü konu biraz karışık olduğu için iyice anlaşılması için Tekrarımızı yapalım. Böylece bugünkü dersimizi de bitirdik. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.